Bu geçen aldığım kırmızı erikten yedim mi? Yedim. Nasıl erik ama? Şahane. Çok güzel bir erik. Lezzetli. İnsanı hiç yormuyor. Hiç hiç hiç. Böyle ağızda varlığını hissettiriyor. Erik değil sanki şeker. Peki sen benim dün aldığım o koca domatesleri tattın mı? Uf. Çanakkale değil mi abi o? Çanakkale. Belli. Daha böyle bıçağı sapladım, kokusu burnuma vurdu. Belli ediyor abi. Ege kendini belli ediyor bir şekilde. Abi gözünü seveyim, biz ne konuşuyoruz ya? Bütün gün koltukta sebze meyve övüyoruz. Ulan bizim hayallerimiz vardı. Biz 35 yaşımıza geldiğimizde motorla dünyayı gezecektik. 4 farklı milletten sevgilimiz olacaktı. Sabahlara kadar dans edecektik. Cengiz, söyle bize ne oldu? Biz yaşlandık mı? Var mısın lan, her şeyimizi satıyoruz. Bir karpuz almışım. Bal.
Run.